Altın rekora doymuyor. Zaten fiyatları cep yakıyordu. Şimdi koronavirüsle birlikte yanına yaklaşmak iyice zorlaştı.
Çeyrek ne kadardı?
595 efendim.
Oo, o kadar arttı mı ya?
Koronavirüs salgınının piyasalardaki olumsuz etkisi artarak sürüyor. Türkiye'de güvenli liman olarak görülen altında fiyatlar yükselişte.
Altının gram fiyatı bugün 360 lira seviyesine kadar yükselerek tüm zamanların rekorunu kırdı.
Koronavirüs altın piyasasını da vurdu. Altın fiyatları fırladı. Şu anda çeyrek altın 600 liraya dayandı. Şu elimde gördüğünüz incecik kolyenin fiyatı bile 600-700 lira.
Gram altın geçen hafta 338 liraydı. Bugün 360 lira. Yani tam bir haftada 22 lira değer kazandı. Çeyrek altın geçen hafta 555 lira seviyesinden satılırken bugün 595 liraya kadar yükseldi. Yani geçen haftadan bu yana çeyrek altın tam 40 lira değer kazandı.
Uzmanlar bu dönemde yatırım için altın almayı önermiyor. Bozdurmak istiyorsanız yine biraz beklemekte fayda var.
Vatandaşlarımıza panik yapmamalarını, biraz daha soğukkanlı bir şekilde altının gram fiyatındaki düşüşleri beklemelerini tavsiye ediyoruz. Yani düğün yapacak, altın borcu olan vatandaşlar çok da üzülmesin.
Uzmanların internet üzerinden alınan altınla ilgili de bir uyarısı var.
Size postayla gelecek, kargo ile gelecek olan altın düşük ayar olabilir, gramı düşük olabilir ya da sahte olabilir. O yüzden internet üzerinden alışveriş yaparken kesinlikle kurumsal firmaları tercih etmenizi öneririz.